Tek tencerede hem ana yemeğinizi hem de pilavınızı bir araya getiren bu tarif, lezzetiyle sofranıza mutluluk, pratikliğiyle de zaman katacak. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle mutfakta uzun saatler geçirmeden tek bir tencerede şölen tadında bir lezzet yaratacağız. Tavuklu arpa şehriye. Öncelikle derin bir tencereye ya da geniş bir tavaya biraz zeytinyağı alıyoruz. Kemikleri çıkarılmış tavuk butlarını tercih etmek yemeğinizi hem daha pratik hale getirir hem de lokum gibi pişmesini sağlar. Dilerseniz baget de kullanabilirsiniz. Önemli olan tavuklarımızın güzelce mühürlenmesi. Kızgın yağda tavuklarımızı arkalı önlü nar gibi kızarana kadar mühürlüyoruz. Bu işlem etin dış yüzeyinde Maillard reaksiyonu dediğimiz kimyasal bir değişim başlatır. Bu da tavuğumuza o eşsiz kızarmış lezzeti ve rengi verirken içindeki suların hapsedilmesini sağlar. Kızaran tavuklarımızı kenara aldıktan sonra aynı tencereye bir miktar tereyağı ekliyoruz. Bu yağ karışımı yemeğimize derinlikli bir aroma katmanın sırrı. 3 diş ince doğranmış sarımsağı tencereye alıp kokusu çıkana kadar hafifçe kavuruyoruz. Ardından ince ince doğradığımız bir adet kapya biberi de ekleyip sarımsaklarla birlikte 3-5 dakika kadar soteliyoruz. Biberlerin ve sarımsağın tatlılığı yemeğimizin lezzet katmanlarını oluşturmaya başlıyor. Şimdi sıra geldi arpa şehriyemize. 1,5 su bardağı şehriyeyi kavurulan sebzelerin üzerine ekleyip tıpkı pirinç pilavında olduğu gibi rengi pembeleşene kadar kavuruyoruz. Şehriyeleri kavurmak nişastasının yüzeyini mühürleyerek lapalaşmasını önler ve tanelerinin diriliğini korur. Bir yemek kaşığı biber salçasını da ekleyip salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Salçayı kavurmak içerdiği likopenin biyo yararlanımını artırır ve yemeğe yoğun bir tat verir. Son olarak incecik doğranmış bir adet domatesi ekleyip hafifçe çeviriyoruz. Önceden tavuklarımıza tuz ve karabiber çekmiştik, şimdi de şehriyelerin lezzetini dengelemek için bir miktar daha tuz ve karabiber ekliyoruz. Ardından 2,5 su bardağı sıcak suyu şehriyelerin üzerine döküyoruz ve hafifçe karıştırıyoruz. İşte şimdi önceden mühürlediğimiz tavuk butlarımızı şehriyelerin üzerine yerleştirme zamanı. Tencerenin kapağını kapatıp ocağın altını kısarak Ankara tavamızı yaklaşık 15-20 dakika suyunu çekip tavuklar ve şehriyeler yumuşayana kadar pişmeye bırakıyoruz. Pişen yemeğimizi ocaktan aldıktan sonra ince kıyılmış taze maydanoz serperek hem görsel bir şölen sunarız hem de ferah bir aroma katmış oluruz. Maydanoz, içerdiği K vitamini ve antioksidanlarla yemeğin besin değerini de artırır. Yanında bolca yeşil salata ve probiyotik deposu cacıkla servis ederek hem dengeli hem de doyurucu bir öğün hazırlayabilirsiniz.
Ancak bu lezzetli yemeği tüketirken bazı özel durumları göz önünde bulundurmak önemlidir. Diyabeti olan bireyler için arpa şehriye gibi rafine karbonhidratlar kan şekerini hızla yükseltebilir. Bu yüzden porsiyon kontrolü çok önemlidir ve yanında bol lifli sebzelerle tüketmek kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olacaktır. Hipertansiyonu olanlar içinse tuz miktarına dikkat etmek kritik. Tarifteki tuz miktarını azaltabilir veya yemeği tatlandırmak için farklı baharatlardan faydalanabilirsiniz. Çölyak hastalığı veya gluten hassasiyeti olanlar arpa şehriye gluten içerdiğinden bu tariften uzak durmalı veya glutensiz alternatifleri tercih etmelidir. Ayrıca tereyağı ve cacık içerdiği için süt ürünleri alerjisi olanlar da dikkatli olmalı, alternatiflerini kullanmalıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan hiç eksik olmayan bu enfes tariflerle tekrar görüşmek üzere, afiyetle kalın.